Beni ilgilendiren bir şey yok ama yaptığı şey doğru mu?
Ya doğru veya yanlış. Tamam belki benim iyiliğimi düşünüyorsun ama ben bu konuda yani şu anlık mutluyum, sıkıntım yok. Yaptığım yanlış, ben biliyorum. Ama bu konuyla benim, ben bu konuyu bana suçlayarak benimle arama kötü yapma oğlum.
Ben kendim sana kötü yapmadım ki.
Ya bir trip yapıyorsun.
Konuşmuyorum. İstemiyorum böyle şeyleri.
Gece, gündüz.
Abi sevmiyorsun ama bak ben de sevmiyorum ama ben istemiyorum. Bitmesini istiyorum belki ama olmuyor. Kaç kere bitti bak sana kaç kere bitti bitti bitti. Bak ha sen, sen, sen o haklısın. Belki bu da bir, bir nevi ona benziyor ama içeride o karşı hiçbir şey yok.
Bak bak. Rahatlığa gel. Evimin rahatlığını Nişantaşı e, Y T T durağında buldum.
Oğlum gideceğim zaten. Şurada iki üç ay sonra gideceğim.
Evde de aynen böyle oturuyorum. Suyumu içerim ve bacak bacak üstüne atarım.
Yok gidelim. Bunu bulmuşken Kocaeli'ye gitmek istiyorum.
Ben ben onun senin yanında onu
Yani buradan gitsen bir yana uzun bir yana çekiyor.
Bir tek buzdolabı eksik.
bak onların senin arasında fark var, tamam mı? Bunu unutma.
Aynen o da var.
Şerefsiz namussuz şeref.
Sen ışığa gel, ışığa.
Ya sen Allah aşkına bak eğer ben de değil de yüzüme bak.
Şu anda gece saat on iki falan tahminim.
Eğer ben seni eğer orada satsaydım o zaman senden üstündüm, tamam mı? Hani ben biliyordum onun çıkacağını biliyordum.
Lama gibi hissettim kendimi. <laughs>
Üstünü giymeye gitti. Karşıdan gelirken görebiliyorum.
Gençleri Şşt.
Üstünü giymeye gitti. Para olmadı beklerdim orada. Allah almıyorsa sen o durakta beklerdim. Ben seni orada satarım. O zaman sen o üstündü, tamam mı?
Benim aklıma geçti. Saat dokuz elli dört kişiye benim aklım geldi.
Neyse aksiyon değil.
Dedim buradan gider ama dedim burada beklerse ben bunu dikkat ederim.
Kameraman, lama.
Ha bak.
Aklımdan geçti. Ben onu kaygı hissettim, o yüzden geldim.
Efendim, Nişantaşı belgeselimizde bir lamaya denk geldik.
Nereye? Alakası yok. Ben, ben oğlum sen gelmeseydin, sen gelmeseydin ben onu geri alacağım.
Kameraları ona uzattık. <laughs> Kameraman olmayı <laughs> tercih etti.
Yani al, gitmeyecektim oraya. Beynine gidip vermeyecektim.
E, beni çekmeyin dedi, ben sizi çekerim diye.
Ama bak ben ne yaptım? Senin aşağı geldim.
Dolayısıyla şu anda <laughs> belgeselin konusu olarak belgeseli çekenler oldu.
Ben, ben yaparım ben ama öyle şerefsizlik yapmam.
Nişantaşı'ndaki hayatı şu an anlatıyorum.
Ben hala sana bir şeyler anlatamıyorum Sefer.
Ee, genelde zengin bir hayat.
Tamam haksızım ama haksızlıktan üstüme gelme.
Yani kişi başı ortalama gelir Türkiye'nin üzerinde.
Bırak beni benimle bırak.
Hmm.
Dolayısıyla arabalar falan, arabaları çek.
Bana aynı trip yap. Ya tamam ben de sevmiyorum ama elimde olan bir şey yok.
Gençler falan çok neşeli. Hiç bunalımda bir genç yok.
Ama bunu sen benim üstüme gelme, beni bana, bana koyma.
Burada bulamazsın. Bunalıma düşen genç hemen para harcamaya başlıyor. Sıkıntı yok.
Ama bırak, bırakılmıyor işte.
Ya bırakacaksın, nasıl bırakamıyorsun?
Isırma su.
Sen bana nasıl diyorsun? Eee sigarayı bırak.
Ee, Nişantaşı'nda
Ha.
Ben bırakamıyor muyum?
<laughs> Niye
He?
sırma su dışında
bırakmıyorsun lan?
Bırakmıyorum.
başka bir
Tamam sen onu bırak.
İstemiyorum ki.
şey içilmiyor.
Tamam sen onu bırak, ben bırak. Demek ki ben de istemiyorum.
Nişantaşlılar günde
Ha tamam.
İstemiyorsun hani.
Ben, ben mutluyum oğlum.
her birisi günde birer buçuk litre, hatta iki litreye yakın bazıları
Ben bu şekilde mutluyum. Hani
Aa bak adam yine yere şimdi diyor.
sırma su içiyorlar.
istemiyorum abi. Bitmesini ben de istiyorum.
Ee, bu Nişantaşılı olmanın bir gereği.
Tamam.
Bana diyorsun ki sigarayı bırak, sigarayı bırak.
<laughs> O o
Ben bırakmak istesem bırakıyorum bak.
Biz de
o o
Kendi irademe bağlı.
Nişantaşı'nın nasıl
Bırakmak istersen
parayı gel sen o parayı sen
hissettiğini
ya
kendi
anlamak
oğlum ben
Anlamak için.
için
seviyorum oğlum. Bırakmak istemiyorum ki.
E tamam ben de bırakmıştım.
Seviyorum ben.
Sırma
Ben de seviyorum.
Evet tamam işte hani
su içiyorum.
Tamam.
sevmiyordun. Hani bırakma.
Seviyorum abi.
Hmm.
Az önce konuşuyordun şimdi konuşuyorsun. Az doğru ol oğlum, doğru ol.
Serhat ben sana tek dilek.
Hmm.
Bunu bu senden çıkmadı tamam mı? Ben sana dediğimi Serhat.
Ya ben sana söylemeyeceğim.
Akşam mücevher yiyeceğim.
Merak etme. Ben senin halim yok.
Hayır ben sana güvendiğim için söylüyorum.
Yani Nişantaşı buna göre Nişantaşılı olunmaz, Nişantaşılı doğulur.
Bunu yani senin sağ olman benim için söylüyorum. Yani atıyorum benim için en hayırlı hayır hayatına yarar. Bunu da biliyorum ama ben demek ki bunları göz olarak biliyorum, seviyorum yani boş ver.
<laughs> Ben hiçbir Nişantaşı'nın akşam <laughs> mücevher
Belki ben bunu ben de
Zararlı şunu başka şey değil.
yiyeceğim diyeceğini düşünmüyorum.
boş ver.
İstediğin kadar su iç. Hiç kimse demez böyle.
Yani sen ne zannediyorsun?
<laughs>
Kocasından hop bir de ayrıldı. Sana yardı getirdi. Ne olacak? Burada kalacak mı yani? Bu her şey bitecek mi zannediyorsun?
Çek çek.
Kocası tam olarak geri vermeyecek yani diyorsun.
Doğal ışığı çek.
Hı? Öyle mi zannediyorsun?
Bildiğin gündüz he.
Bütün bunların hepsinin kenarına geçtim. Ben hepsini, hiçbirini, hiçbirini saymıyorum.
İşte lamamız.
Sadece bunu